Merhaba arkadaşlar, bu villamız Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde Mart sitesinin hemen yanında, fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin T L. Daha önceki tarihlerde iki bin beş yüz, iki bin altı yüz falan değildir. Güncel fiyatı sabah Atilla abiyle görüştüm. Fiyat budur. altı oda, beş banyo, salon, açık mutfak, havuz, otoparkı, denize de çok yakındır. Drone görüntüleriyle başladık sevgili arkadaşlar. Yeni sıfır iskanda alınmış. Terastan deniz manzarası da vardır. Evimiz bu. Burada iki tane yapılmıştı. Bir tane satıldı, bir tane kaldı. Fiyat budur arkadaşlar. Çevrede yapılanlar da var. Fiyatlar daha yüksek. Yeni yapanlar daha yüksek istiyorlar. Ama bence bunun gibi olan da yok. Gayet geniş. Sahibi de şeker gibi bir adam. Gelin bakın, teklif verin. Birazdan içinde size arz edeceğiz. Biliyorum kızacaksınız, sistem yapacaksınız. Ama vallahi fiyatlar öyle. Sevgili arkadaşlar, ben ne yapayım? Keşke ucuz olsaydı ben size sunsaydım. Sunsaydım. Sabah işte sekiz yüz elliye de sundum. Akbük'te üç yüz doksana da eski ev var. İşte hadi bakalım hadi. Hadi bakalım yallah. Şimdi Aydın Didim, evet, Altınkum Mahallesi'nde bir villa sunumu yapacağız size. Drone görüntüleri videonun başına da sonuna ekleyeceğiz. Öyle takip edersiniz. Gel şimdi Furkan. Büyük bir villadır. Fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin. Bu daha önce iki bin beş yüzlü iki bin altı yüz oldu. Sağda solda iki bin beş yüz, iki bin altı yüz elli görürseniz eski fiyatlardır. Alt katta bir oda var. Hemen gel buraya. Buraya gel Furkan. Buradan burayı bir göster Furkan gel. Gel gel buraya gel Furkan. Furkan ben benim böbreklerim ağrıdı sana gel gel diyor. Furkan gel buraya. Burayı bir gösterelim. <laughs> Sonra da arkayı. Şimdi Furkancık öyle dur. Sevgili arkadaşlar, çelik kapıdan geldik. İşte burada bir vestiyer var. Dolap dolap. Altı, altı kapaklı bir şey var burada arkadaşlar. Altı kapaklı bir şey var. Burada işte şarteler bir şeyler bir şeyler var. Burada yukarıya gidiliyor. Bunlar da işte salona gidiliyor. Efendime söyleyeyim, burada bir banyo var. Evet. Çelik kapıdan geldik. Koridor. Banyomuz burada zemin katta. Arkadaşlar iki milyon yedi yüz elli bin lira. Yanlış duymadınız. bir yedi yüz elli değil. iki milyon yedi yüz elli bin lira. İki tane yapıldı. Ee, kalan bir tane. Gel Ronay. Ronay gel babacığım. Gel gel gel. Benim sadık dostum. Evet, koridoru özetledik. Ve bu geç babam buraya dön ki odaya, yüzünü odaya çevir. Evet gel şimdi. Gel. Şimdi arkadaşlar burası da zemin katta. Hani bizimkiler genelde biz diyoruz ya, ya benim annem babam var ya. Ya bunlar işte merdiven çıkamıyor. Denize yakın olsun arkadaşlar. İşte altta banyosu olsun. Alın size. Bahçesi geniş olsun, havuzlu olsun. Havuzludur. Tek müstakildir. Türk Dil Kurumu'ndaki gibi e, müstakildir. İki tane yapıldı. Biri satıldı, biri duruyor. Bu alt kata koridor, bir banyo, bir oda gösterdik. Evet döndük, döndük, döndük. Ve Furkan çömelip ve Furkan burada bütün marifetlerini sunacaksın.
Çözünürlüğü falan kötü yapmıyor mu? Sen ben telefonu ne yaptın Ronay? Sende mi? Heh. Ee, şimdi babacığım. Evet arkadaşlar. Güney cephelidir. Fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin T L'dir. Muhtemelen burası çok büyük ya. Burası en az seksen metre oturuyor yani. En az seksen metre oturuyor. Furkan, Ronay şu şeyleri aç. Sevgili arkadaşlar burası iki milyon yedi yüz elli bin T L'dir. Biraz ciddi durmaya çalışıyorum. Yapabildiğim kadar. Evet gel babam gel. Gel buraya, bu mutfağı da göster. Biraz uzağa git ki göster Furkan. Uzaktan göster. Uzağa git. Heh. Furkan, uzaktan göster ki. Heh. Tamam, uzaktan gösterdin. Evet arkadaşlar burası mutfak. Açık mutfak. Gördüğünüz gibi açık mutfak. Ve Furkan buraya gel tekrar. Tekrar buraya gel. Heh. Ronay indir tekrar. İndir babam indir. Ora güney cepheli, güzel güneş alıyor. Önü bahçe, denize, Mart sitesinin plajına çok yakındır. Burası Altınkum Mahallesi. Buradan o sahilden böyle giderseniz batıya, işte polis karakolu Altınkum sahiline gidersiniz. Yani o taşlarda sahili böyle yürüyerek gitseniz tam Altınkum merkezindesiniz. Yeşilkent var ya, Yeşilkent'e bitişiktir burası. Polis akademisi falan var ya, işte bu da Mart sitesinin tam bahçe duvarının teğetinde, sıfırında. Burası salona, mutfağı gösterdik. Ronay geç buraya, Furkan, Furkan geç buraya. Şu sürgülü kapıyı da Furkan. Furkan bu tarafa geç. Heh. Şimdi evet burayı da aç. Sevgili arkadaşlar bu da mutfağın sürgülü kapısı. Bu da mutfağın sürgülü kapısı. iki milyon yedi yüz elli bin T L'dir. Yeni sıfır iki bin yirmi yedi yapımıdır. İskana alınmış, krediye uygundur. Şimdi iki milyon yedi yüz elli, bahçe de çok geniş. Evet, bahçe de geniş gördüğünüz gibi. Gel babam gel gel. Gel gel gel. Otoparkı var, bahçesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Burada havuz alanı. Duvarlar da yüksek. Hani bazı muhafazakar aileler derse ki işte ben rahat edeyim, alın size göre bir ev. Ve gel babam burayı bir daha göster. Gel. Etrafta böyle villalar da yapılmış. Gel babam gel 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 gel. Yavaş yavaş geliyorsun. İşte dört tarafı bahçe. Böyle bunlarda aydınlatmalar falan daha güzel bir atmosferde oluyor. Gel babam şimdi. Baktık. Evet. Şimdi Furkan bu tarafı da böyle özetle. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Evet. <laughs> Gel babam.
Burayı yapan mühendis bir abi arkadaş. Güzel yapmış. O şeyi indirir misin? Ronay panjuru. Burada işte iki kapılı bir salon girişi ve buradan burayı bir iyice oku. Buraya okuya okuya gel. Sen kağıt ol, ben de kalem. Yaz beni yarim yarim. Evet, okuya okuya gel canım benim. <laughs> Arkadaşlar biz üst kata çıktık. Altta salon, mutfak, çevre hepsini gösterdik size. Burada bir banyomuz. iki milyon yedi yüz elli bin lira. Sağda solda iki altı yüz falan, iki beş yüz falan görürseniz kayda almayın. Gelir yüz yüze pazarlık yaparsınız, bir teklif verirsiniz. Evet. Ve burada bir tane odamız burada. Oda. Evet arkadaşlar. Furkan biraz daha ileri git. Odayı iyice göster. Güneş, güneş böyle vurmuş ya. Evet arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi böyle güney cepheli odamız. İçinde giyinme, evet.
Banyo, giyinme dolabı.
Neyi var babam?
Giyinme dolabı.
Giyinme dolabı var, giyinme kabini var. Burası birinci kat, yani zemin üstü birinci kat, ikinci oda. Zeminde de bir oda vardı ve geldik buraya. Evet, Ronay'ın dediği gibi giyinme kabini, giyinme kabini. Burada bir kabin var, bir giyinme odası mı dersiniz? Burada da bir daha bir banyo var. Ben böyle parazit yapmayayım. Evet, bu da banyomuz arkadaşlar. Bu da banyomuz. Tamam, affedersin, ben çıkayım da sen göster. Heh. Bir daha gösterecek misin? Biz oraya girdik, iyice anlaşılmadı. Evet arkadaşlar. Ha Furkan. Şimdi geri geri gel, geri geri gel ki orayı bir daha göster. Evet. Gösterdin mi? Tamam. İkinci odayı gösterdik. Şimdiye kadar ne gösterdik size? Üç banyo, iki oda gösterdik. Ve panjuru indir. Üçüncü odamız arkadaşlar. Panjuru indir. Güneşli şey olmuyor. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Oda metrekarelerini görüyorsunuz. Gayet büyük. Kameran orijinal duruyor değil mi? Böyle büyütme, küçültme ölçekleri yapıyorsun. Yanıltıyor. Evet. Bu üçüncü odamız. Pardon. Pardon. Vallahi bilmiyorum. Bu da üçüncü oda. Sen orayı göster. Bir, bir daha oku. Odayı bir daha oku. Bu da üçüncü odamız arkadaşlar. Evet. Üçüncü odayı da okuduk. Bir tarafı güneye bakıyor, biri kuzeye bakıyor. Orayla işin olmasın Ronay. Bu da dördüncü oda arkadaşlar. İyice oku babam. Dördüncü odamız. Dördüncü oda. Pardon Ronay. Ne şık oluyor Ronaycık. Dördüncü odamız arkadaşlar. Bura dört. Furkan şimdi geç buraya. Koridorda oku. Heh, bu da koridorumuz. Şimdi ne gösterdik size arkadaşlar? Zemin kata salon, açık mutfak, havuz, bahçe, otopark, drone görüntülerini. Efendime söyleyeyim, birinci kata çıktık. Üç oda, iki banyo gösterdik. Odanın biri işte giyinme kabini vardı, ebeveyn banyo. Biri burada, biri burada, biri burada. Ve burada da banyo ve buradan yukarı çıkıyoruz. Gel baba.
Oy memo, mem abasi, abasi, can odlo memo, hurteki serfenazi. Furkan geriye dön, buraya gel, bu kabini bir göster burayı. Heh. Sevgili arkadaşlar, bu da merdiven kovamız oldukça şık, güzel. Karşıda komşunun havuzu da gözüküyor. O da ayrı bir şey. Ne güzel. İşte bunu sattılar. İki tane yapmıştılar. Birini sattılar, biri kaldı. Ve en üst roof floor'dayız. Top floor'dayız. Roof mu top mu işte. En üst kattayız. En üst kata geldik burada. Çatı arası sevgili arkadaşlar. Burada bir, bir şey yapmışlar. Neydi bu? Eskiden mutfak gibiydi. Sonra başka bir şey yapmışlar. Burada bir dolap var. Evet, iyi yapmışlar. Burada bir dolap var. Burada bir depo var. Evet, bu depo da gayet güzel. Ve buraya geldik. Burada dördüncü banyo, evin dördüncü banyosu. Oturma taşı, Hilton dolap, Ronay'ın shower'ı. Evet arkadaşlar, dördüncü banyomuzda size arz ettik. Furkan, dilersen buradan bir daha böyle koridoru banyonun içine gir, daha iyi göstersin. Ronay sen de o şeyi indir. Panjuru indir, ışıklı. Evet arkadaşlar, burada en üst katta, en üst kattayız. Şimdi biz şimdiye kadar ne gösterdik? dört oda, dört banyo, salon, açık mutfak gösterdik. iki milyon yedi yüz elli bin T L. Evet, şimdi geldik. Geldik arkadaşlar, burası da, burada panjur yokmuş. En üst kata geldik. Burada beşinci odamız. Bu beşinci odamız. İşte oraya bir dolap yapmışlar. Oraya da bir şey. Evet, bu beşinci odada yeterli mi? Anlaşıldı mı? Furkan, kaç dakikadır çekim yapıyoruz?
on dakikayı geçti.
on dakikayı geçti. Burada altıncı oda arkadaşlar. altıncı odamız. Durum bu. Ben fazla uzatmıyorum. Şimdi bu, şunu arz ediyorum. Biz millet olarak gerçekten çalışkanız ama bir o kadar da tembeliz. Şimdi adam gelip üç milyon para buraya verecek. Gidip Erzurum'a bir çiftlik, bir sağır çiftliği açsa, beşçilik yapsa, devlet de teşvik verse beş yıl sonra bunun gibi bir sürü villası olur. Kazanıyor. Ama biz yapmıyoruz. Adam şimdi sahillerde oh böyle renkli hayatlara, klaplara, işte pop müziğe sallanmaya alışmış. Yapmıyor. E şimdi üç milyonluk villadır bu. E o da diyor pahalıdır. E git çiftçilik yap. Benim yani bir benim gibi değil de gerçekten ben çok çalışıyorum. E desen ki git çiftçilik yap, beş yıl sabret, on yıl. Bu villadan beş tane alırsın. Kimse ayaklarına, bedenine kıymıyor. Dolayısıyla şimdi burada nedir? İleride yapmış arkadaşlar. Biraz daha rakamlar bunun çok üstünde. Ben övmüyorum. Rakamlar maalesef yükselmiş. Bizim insanlar da birçoğumuz alamıyoruz. Bunu Türkiye'de kaç kişi alır böyle bir evi bilemem. Ama fiyatlar böyledir. Şu anda burada bu ayarda <laughs> emin olun şu ayarda en uygun ev de şu anda budur. Bunu arz ediyorum sevgili arkadaşlar.
Uygun demiyorum. Yani seçenekler arasında uygun olan budur. Durum bu. Ama bizde kardeşim yatırım yok. İşte efendime söyleyeyim, ya bir şey yapmıyoruz tarım. Biz buraya gelince herkes işte pamuk yapıyor, tütün yapıyordu. O teyzeler, o yürük anneler, o kurban oldum el öpülecisi emekli annelerimiz. Birçoğu vefat etti. E kardeşim şimdi yok. Şimdi herkes yapmıyor. Kimse çoban olmuyor. Kimse bir şey yapmıyor. Bunları biz biliyoruz. Biz de artık böyle diyoruz ki ev, şu bu, buradan oraya koştur. Neyse konuyu dağıtmayın arkadaşlar. Hı. Furkan denizi de göster. Bu da terasımız arkadaşlar. Teras.
Manzara da var çok.
Martı sitesi burada. Geçen iki, iki yıl önce bir Yozgatlı bir abi gelmişti. İyi bir adamdı ama geldi misafir oldu, sonra ne bizi aradı ne sordu. Aradık da bizi engelledi mi ne yaptı, arıyorum cevap vermedi, bilmiyorum artık. Yolu açık olsun. Biz hakkımızı helal ettik ona. O kadar ilgilendik. Neyse burada bir beş yüze falan ön sırada bir tane eski bir ev vardı. Almadı. Şimdi orada hiç yok. Nasip işte durum bu. Burada terasımız arkadaşlar. Martı sitesi burası. Bakın o Furkan bir bakar mısın? Bakın arkadaşlar orada binaların şeyleri var. E, kafaları. O da polis akademisinin işte idari binaları falan. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın orada da var. İşte Martı sitemiz de burada. Gel Furkan burayı da göster. Heh. Gel gel. Bu karşıki binaları da göster. Bakın arkadaşlar burada birkaç yıl önce arkadaşlar yaptı. dört beş yıl önce hiç kalan olmadı. Hepsi satıldı. Ve gel babam. Heh. Şimdi bu tarafta bakın bu taraf Yeşilkent'tir. Venosa Otel var ileride. Evet. Ve bu tarafta Altınkum Marina, işte Altınkum Marina bilmem neyse Curcuna'nın olduğu yerdir. Buraya kadar size burayı arz ettik. Bakın bunlarda taşlar maçlar. Evet. Umarım yapabildik. Saygılarımı sunuyorum. Bir hatamız olduysa affola. Büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinde öpüyorum. Saygılarımı sunuyorum.